Tabii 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 onun içine Bu güzel olmuş. Bu taraftan da açı ters gelmiş ama bunların belirli aralıkta dikkat edilmesi. Sen onlar şu açıkların içerisinde. Şey değil, zaten o kenardaki bizim şeyleri aşırılarımızın üzerine basıyor zaten.
Şehitkamil Belediyesi olarak Gazikent bölgesinde Burak ve Belkıs mahallelerinin arası olan bölgede vatandaşlarımızdan pazar yeri talebi vardı. Tabii çok önceden bu yeri planladık ama uzun süren bir mahkeme süreci oldu. Bu bölgedeki mahkeme ile ilgili çalışmalar tamamlanınca hemen devreye girdik ve faaliyetlerine başladık. İnşallah en kısa sürede bayramdan sonra yetişebilecek şekilde milletimizin hizmetine girmiş olacak. İnkişaf etmiş olan mahallelerimizde yoğunluk, nüfus yoğunluğu arttığı müddetçe gelen talepleri değerlendirmeye çalışıyoruz. Şehitkamil bölgesinde şu anda on iki tane çelik çatılı pazar yeri var. İnşallah bu on üçüncüsü olacak. Tabii bunları her noktaya yapmak istiyoruz ama her noktada otopark problemi olduğu için otopark problemini çözmediğimiz yerde park, pardon, pazar yeri düzenlemesi yapmıyoruz. Şu andaki bulunduğumuz yerin iki tarafında da yine otoparklarla rahatlıkla ulaşabileceği, yine ulaşım aksı olarak ana arterin üzerinde vatandaşlarımızın gelebileceği bir nokta. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bu şekilde ekip arkadaşlarımızla birlikte milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz.